Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni mikrofon aldım. Umarım sesim güzel geliyordur. Cook yapamayız. En son iki yüz beş şeyimiz varmış. Bir bundan ye. Bir bundan ye. Sonra hırsızlığa devam edeceğiz. iki yüz beş lira yüz doksan dokuz lirayla da bir şey yapılmaz. Sonra bir duşunu al. Girsek mi acaba? Evet, yorumlarda üniversiteye girip girmeyeceğimiz hakkında yorum yaparsanız sevinirim. Umarım yeni yıla güzel girmişsinizdir. Ailenizin sağlığı, arkadaşlarınızın sağlığı iyidir. Bu arada biz ün-, ünlü olmayalım da karizmamızı arttıralım ama onun için ayna gerekiyor. Neyse. Ayna alalım. Alalım, alalım, alalım. Karizmamız fazla olsun ki. Ama alım yasak. Alım serbest aslında. Şimdi ben şey, e, demeyi unutmuşum. E, kırk olur. Hani zengin olma challenges demişim ama ve lakin hani ne kadar ne şey. En lüks daireye gidelim. En pahalı eve gidelim Sims'te. Ay sesin güzel. Aslında senin sesin güzel. Allah pardon pardon. Azıcık dışarıya bakalım. Benim sesim bu kadar güzel değil. Azıcık kısıyorum sesi. Umarım siz güzel duyuyorsunuzdur sesi. Şimdi. Duşum bitti mi? Bitsin hadi. Ondan sonra travel yapacağız.
Haydi li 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 li. Evet, şimdi bittiğine göre şimdi ne yapacağız? Sims'in en pahalı evine taşınalım. Parayı biriktirerek ondan sonra en lüks araba. Sims dörtte araba var mıydı Sims üçteki gibi? Neyse, neyse unuttum. Bir karizma fokus yapabilir miyiz? Tuvalette ne yapıyorsun?
Bobia, Yor, Lamichi, Rekani, Suna, Leonard, Quino, E, Yoyam Boban, Barano, Tribunal, Yamya, Yoyam Boban, E, Wanu, Lamichi, S, Tribunal, Suna, Leonard, E, Wanu, Quino, E, Tribunal, Lamichi, S, Wasusa, Rekani, Bobia, Chipane, Quino, E, E, Wanu, Tribunal, Darboy, Suna, Yamya, Lamichi, S, S, Nor, Barano, Quino, E, Yoyam Boban.
Hı. Sonra, Willow. Pardon, pardon, özür dilerim. Bu ne? Kulaklarınız iyidir umarım. Dışarıdan gören deli olduğumuzu düşünebilir. Tamam. Tamam, yedi. Hadi karizmamız iki olsun. Ha, tamam gel. Travel. Bunun evine gidelim olmadı. Dım dım dım. Bunun evinde ne pahalı şeyler vardır ha. Ha Allah. Nereye gitsek? Vampir, vampir şeyini unuttum. Uzun zamandır oynamayınca. Kapa. Kapa, kapa, kapa. Hah, hah burası. Tamam.
A few moments later.
Demiştim. Zengindir demiştim. Maşallah. Su içtim. Evet, sonunda geldik. Bir konuşalım. Bir aramız iyi olsun.
Fidby. Uh-huh.
Merhaba.
Ah, Nopsa. Ooh, Snort. Guasha?
Young adult mu bu? Ben bunu elder zannediyordum.
Subane? Arvini. Chiffa. <laughs> Chupatiana. Gordo.
Bizim sevgilimiz vardı, ona ne oldu?
Ah, Sonaroy. Lenny Fesh Yevagla.
Yok muydu?
Arsafe Evil Puem.
Yokmuş.
Norb.
Yokmuş.
Adabaglaffy. <laughs> Shuga Blopso. Frankie Hisma.
Neyse bununla bir civcileşiriz.
Ganj Banfa. Kuja. Haka. Ricks. What? Vadish. <laughs> Johnson. Bobane. Huh.
Niye sinirlendin?
Ooh, Kibepta.
Ne oldu?
Bethnoy Fatori. Happy on.
Zombisi. Moi bim Yasfena. Fest.
Başka bir şeyini öğrendik mi biz bunun?
Easy Yamasprada.
Hı.
Shinibi Yachts.
Grandmaster.
Sizei. Orbanehi.
Ha. Ha.
Unkim Panipa Spoy.
Tamam.
Panea.
Hadi evine girelim artık. Tık tık tık. Hadi.
Renoi Palu.
Neler çalabiliriz onu merak et. Pardon, sen buradaydın. Aha, eşyalarını merak ettim. <laughs> Oo, wow. Wow. Ay, bu tefeki var. Aa, aşağısı var. Ha. Sit. Burası herhalde şey. Ha. Bir üst katları bakalım bakalım. Bu kadar mı evin? Olsun, buna da şükür, buna da şükür. Bir bunu cepleyelim. Umarım gelmezsin odaya. Yaşasın. <laughs> Fark etti mi acaba? Umarım fark etmemiştir. Aa, neden öyle oldu? Neden aramız kötü oldu anlamadım. Kalorifer mi bu? Galiba. Şeyimiz gitmiş, tamam. Sen çala dur, ben bir bakınayım şöyle. Bir. Sit. Aha, bir üst kat daha var. Yok artık. Bu pahalı bir şeye benziyor. Çabuk. Koş kız koş. Onu da çaldım. Der gibi. Ondan sonra bir, bir çekinelim. Villa, Villa Disloas'tayız. Hadi bakalım. İn aşağıya.
Hadi bakalım. Yalnız bizim şey nerede? İşe mi gitti acaba? İşe gittiyse güzel, biz burada kalırız. Harika bir şey. Biz ne ara level... Ha, tamam tamam. Listen to ya da şu, turn on. Hayır, geri al. Nereye bıraktık? No. Hmm, neyse. Sağlık olsun. Helal olsun Fadime. Buzdolabından bir şey al artık. Ha, burası şey. Acaba bir şey sorabilir miyim? Senin mutfağın nerede? Kendine bir şeyler yap kız. Yemek şeyin artsın. Sonuçta kendi başımız. Kendi başımızdayız. Hayır. Dur. Yanlış yaptım. Hı. Hı, ye. Uykun geldiğine göre hadi eve gidelim. Hadi eve gidelim Fadime. Hadi kalk, hadi gidelim Aslan. İki saat şimdi eve gitmesini bekleyeceğiz. Evet, geldiğimize göre bir şunu alalım. İki tane yüz yetmiş beş. İkisini de satalım. iki yüz kırk sat. Tamam. Bir uyu, sonra bir tuvalete git. Ya da ilk baş bir tuvalete git. Sonra bir uyu. Hijyenin güzel. Sonra bir karizma çalış. Kıyafetli bir şey demiyorum. Bunu da bir clean yap. Clean up ya da yapma.
Diyorum. Evet, sekiz yüz yetmiş altı. Güzel. Bu bölümde bin yapmaya çalışalım. Hadi Fadime. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Acaba ne zaman kalkacaksın? Kim bilir. Çok mu sıcak? Naturally. Naturally. Güzel. Hot mu? Sensin hot. dokuzda travel yapalım.
Oh, Lamichi, F, Bibatep, Bobia, Bibanai, Arinoi, E, One, Arinoi, Darboy, Leonard, Suna, Yaba,
Allah. Tek başımıza.
Wino, E, Bibanai, Watusa, Darboy, Exinoi, Arinoi, Bibatep, Lamichi, Chipane.
Tamam, yeterli. Kuzum, gittiğin yerde yemek yiyeceğiz ilk baş. Sürekli acıkıyorsun. Burası ne? Hmm. Bro. Ama buralara git bakalım. Belki sana kısmet çıkar. Evet, sonunda. Şimdi bir kapıya tıklat. Lamalarla ne alakan var senin güzelim? Hmm, evde birisi. İkisi de evde değildir umarım. Hmm, bir evde. Hoş bulduk. Bir is friendly introduction. <laughs> Allah'ım, İngilizce harika. Introduction. Güzel mi? Ha, ikiniz mi evdeydiniz? Çamaşır niye çalalım? Şimdi bayağı bir Şimdi bir kendine bir yemek yap. Make cook. Bir kendine bundan yap. Bir üst kata bakalım neler var neler yok. Bir şey yok. Ben yanlış baktım. Zenginsiniz zannetmiştim. Buralar.
Hala basit basit şeyler alıyoruz ya. Mist, mistiflemek dört oldu. Biz hala lamba. Çık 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 çık. Tebrikler. Konuş. Hı hı. Ya basit şeyleri de çalalım. Alalım. Aa, ne alabiliyoruz? Bunu alabiliyor muyuz? Hemen al. Hemen al. Helal olsun. Bunu da alamıyorsun. Tabii tamam. Acaba bunu alamıyoruz. Bakalım başka neler olacak. Ne alabileceğiz? Sen konuş. Konuş ki. Sonra da gelebilelim bacım. Bunu alamayız. Saçmalama. Hmm, dodalım. Başka? Bunu alamayız. Bunu alabilir. Hmm. Şu. Oh. Neyse, sağlık olsun. Bakalım başka ne var? Upgrade bilmem ne. Bir dakika, bir dakika. Bunu alabiliriz mi?
Or? Ragabu. Ibadeso.
Hmm.
Usapa. Asibi Flina. Arbena Kabul. Yarba.
Bakalım beş ne zaman olacağız? Mm-mm.
Yes, Yatiana.
Biz artık başka yerlere gezmeye devam edelim kankam. Tek gidelim.
A few moments later.
Şimdi gelelim. Allah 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 Allah.
Hmm. Küçük çocuğunuz var. Kıyamam. Kızacaklar ama özür dilerim be yavru kuşum. Hadi. Ha. Merhaba. Çocuk diye anlaşalım. Baba, Fadime abla evimizden bir şey çalmaz.
Arogaba. <laughs> Nay.
Siz yanlış anlamışsınız desin.
Yiplo Wiki.
Şimdi üst kata çıkalım ki. Hı hı. Seni böyle. Ay kız buradaymış. Çıkıyorsun değil mi? Ha, şükür. Hadi yat. Hayır. Çabuk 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 kimse gelmeden. Sonra git tuvalete. Tuvalete çıkmıştım da. Allah Allah. Tamam, iki saat daha geçiririz yahu. Hem sonra bir araştırmacı olarak. Tamam, bunu alabiliyoruz ama bu zayıf. Yani zayıf, anlatabiliyor muyum? Ondan sonra Viv. Bu ne? Hmm. Havuzuna girdik. İlk... Hmm. Şimdi bu. Hmm. Hmm. Sit. Bir saat daha bekleyelim. Bekleyelim. Sonuçta gelmişiz. Viv. Viv'den sıkıldım kankam. Bir aşağıya in. Bir koltukta sızı ver. Ay, çok uykum geldi.
Hı, sarardık. Hadi kimse gelmeden şu geceyi de atlatalım kankam. Şu gülü alabiliyor muyuz? Yeşerdik mi? Tamam, kalk. Sit. Hı. Günümüzü burada geçirebiliriz. Değil. Yüz. Yüz hatun. Buradan a- Heh. Dur bakalım nasıl yapacağım. Hadi. Ay çok güzel. Tamam tamam. Biliyoruz biliyoruz. Helal olsun. Wow. Wow. Evet. Şimdi evde kimse olmadığına göre bakayım. Yok. Biraz zayıf olalım. Aa, anam bu adam burada. Ne demek istemiyorum. Bir, bir rahatsız gördüm. Hı. Hı. Yemek ye. Açlıktan ölmeni göze alamayız. Hadi buyur. Add a name ye. O neyse. Al işte beceriksiz. Sonra yukarıya çıkalım. Kimse yokken. Tek shower. Dış yaptık. Kocam buradaymış. Koyamam.
Dararam dararam. <laughs> Ne yapayım? Bunu çal sonra bakarsın. Bunu al sonra yap. Hay Allah'ım ya. Söndürdük mü? Söndürmüşüz. İlk baş bir go here yapalım. Aa, aşağı katta varmış. Oo. Aa, tek bu varmış. Tamam, artık bir evimize gidelim. Satalım bakalım neler yaptık neler yapamadık. Hadi Fadime. Hadi Fadime. Önce gideceğiz. Şimdi evimize geldik. Bir sen bir uyu. Rahatla. sekiz yüz elli beş. Sıt. doksan. Ne ara eder? Bu kaç? on beş. Hadi yat bakalım. Hı. Uyu artık. Şimdi Fadime'miz uyumuş iken bölümümüzü burada bitirelim yoldaşlarım. Hepinize iyi günler dilerim. İyi günler dilerim. Hepinize hoşça kalın ola. Azıcık Karadeniz'e kaydık güzel. Hepinize iyi oyunlar, iyi günler, iyi akşamlar, günaydınlar. Bu bölümü hangi gün, hangi zaman izlediyseniz ve bana destek için abone olmayı, abone olduktan sonraki abone ol tuşunun sağındaki zile tıklamayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve en önemlisi yorum atın. Desteklerinizi bekliyorum yoldaşcağızlarım. Umarım siz de bu bölümü beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere efendim.